Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki gücünü Yunanistan'la karşılaştıran Rus askeri uzmanlar, Türk ordusunun savaş uçağı, fırkateyn, denizaltı ve İHA üstünlükleri nedeniyle olası bir çatışmada Türklerin kazanma olasılığının daha yüksek olduğunu söyledi. Doğu Akdeniz'de yaşanan Türkiye ve Yunanistan arasında yaşanan gerilimle ilgili Rus gazetesi Vzglyad'da çarpıcı makale yayınlandı. Uzmanların görüşlerine yer verilen makalede olası bir savaş durumunda iki ülkenin üstünlükleri incelendi. Siyaset bilimci Stanislav Tsasenko, Vzglyad gazetesine verdiği röportajda Türkiye'nin dünyadaki ve bölgedeki konumunu güçlendirmeye çalıştığı ve bu yönde başarılı adımlar attığını belirtti. Star'da da yer alan haberde Rus gazetesine konuşan askeri uzmanlar iki ülkenin silahlı kuvvetlerini karşılaştırdı. Türkiye'nin NATO'nun en büyük ikinci ordusu olduğunu belirten askeri uzmanlar, Türk ordusunun 510 bin askerinin bulunduğunu belirtti. Son dönemlerde Türk ordusunun Libya'da ve Suriye'de başarılı askeri deneyim yaşadığını belirten Arsenal Oteşya dergisinin editörü Alexey Leonkov, Türkiye'nin her zaman olası bir çatışmaya hazır olduğunu söyledi. Leonkov, Yunanistan'ın ise uzun zamandır savaşta yer almadığını belirterek Yunanistan'ın Avrupa askeri sıralamasında 10. olduğuna dikkat çekti. Yunan ordusunun 160 bin askerinin bulunduğunu söyleyen Leonkov, 6 milyar dolarlık askerlik bütçesinin Türkiye'nin yarısı bile olmadığını ifade etti. Yunanistan'ın 4000 zırhlı muharebe aracı ve 390 adet savaş uçağına sahip olduğunu söyleyen Leonkov, Türkiye'nin tankları da dahil olmak üzere 8.6 bin zırhlı aracı ve 470 uçağı var, dedi. Leonkov, Türkiye ayrıca savaş gemilerinde komşusunu da geride bırakıyor. Aralarındaki bir çatışmada muhtemelen kendi başına hayatta kalamayacak, dedi. Jeopolitik Sorunlar Akademisi Başkanı Konstantin Sivkov, Türk Hava Kuvvetleri ve Türk Deniz Filosu sayıca Yunan ordusundan daha üstün. Türk filosu denizaltıları, roket atarları ve fırkateynleri ile oldukça güçlü, dedi. Yunan filosu önemli ölçüde zayıf olduğunu vurgulayan Sivkov, Yunan ordusunun 3 kat daha az denizaltıya sahip olduğunu belirtti. Sivkov, Türkiye'nin kendi askeri sanayi kompleksi mevcut. Özellikle de uzun menzilli SOM seyir füzeleri üretmeye yeteneği var. Türkler havadan karaya fırlatılan füzeler ve tanksavar silahları geliştirdi. Ayrıca füzelerle donatılmış insansız hava araçları üretiyorlar, dedi. 17. yüzyıldan beri Türk ordusu sürekli savaştığını, bu yüzden bazı gelenekler geliştirdiğini ifade eden Sivkov, Yunanistan'ın elinde bulundurduğu Rus S-300 sistemlerinin yeterli olmayacağını söyledi. Sivkov, acil bir çatışmada Türklerin kazanma olasılığının daha yüksek olduğunu ifade etti.
Doğu Akdeniz'deki Yunan tiyatrosu hukuksuzluk ve şımarıklıktan başka bir şey değildir. Buna eklenen Fransız tehditkarlığı ise ciddiyetsizliktir. Avrupa Birliği bu siyasi tiyatronun figüranı olmamalıdır. Yunanistan'ın diplomasiden anladığı kendi şımarıklığı Avrupa siyasetinin haline getirmektir. Macron yönetimi ise el attığı her konudaki başarısızlığını Akdeniz'de laf kalabalığıyla örtmeye çalışıyor. Kabadayılık, mahalle dayanışması ve şımarıklık üçlüsünden siyaset çıkmaz. Mavi vatanda tek damla sudan taviz vermeyeceğiz. Kendi mavi vatanımızda siyasi oyun oynatmayız. Türkiye ile hak ve hukuk temelinde konuşan kazanır. Türkiye'ye tehdit diliyle konuşan kaybeder. Yunan uzman gazeteci Dimitris Liatsos, Ankara-Atina gerilimi artarken NATO'nun ikircikli tavrını büyük ittifak olduğu söylenen NATO neden bir yana çekilerek Türkiye ve Yunanistan'ın savaş çığırtkanlığı yapacak duruma gelmesine izin veriyor? Bu büyük bir soru işareti sözleriyle eleştirdi. Türkiye'nin Libya'daki Faiz Es-Serrac hükümetiyle 27 Kasım'da imzaladığı deniz yetki alanlarını belirleyen anlaşmasına karşılık Yunanistan ve İtalya'nın MEP anlaşması imzalamasıyla bölgede hızla gerilim tırmanıyor. Ancak Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in ulusal güvenlikten sorumlu danışmanı Thanos Dokos, 5. Delphi Ekonomik Forumu'ndaki bir panelde Doğu Akdeniz'in sıcak bir mesele olarak kalmaya devam ettiğini ama ne Yunanistan ne de Türkiye'nin sıcak çatışma istemediğini belirtti. İki ülke arasında tırmanan bu gerilimi taraflardan gelen son açıklamalar ışığında Yunan uzman ve Atina Günlük Gazeteler Birliği üyesi gazeteci Dimitris Liatsos Sputnik'e değerlendirdi. Türkiye ile Yunanistan arasındaki savaş söyleminin ikili ilişkilerde kazaların meydana gelme riskini önemli ölçüde artırdığını söyleyen Liatsos, Yunanistan'da askeri lafazanlık tehlikeli boyuta ulaştı. Eğer aynı durum Türkiye'de de varsa bundan maalesef iyi bir sonuç çıkmaz. Pek çok uzmana göre bu söylemler silahlı çatışmaya yol açmasa da iki ülke arasında kaza riskini kat be kat artırıyor. Daha önce böyle olaylar yaşandı. Savaş uçakları çarpışmıştı veya sinirleri yıprananlar olmuştu. Kaza yaşanabilecek çok alan var. Siyasi planlama olmadan da savaş ateşini alevlendiren her şey yaşanabilir ifadelerini kullandı. Liatsos, Yunan siyasi liderlerinin tamamen ABD'ye odaklandığını ama durumun kötüleşmesi halinde Amerikalılardan herhangi bir yardım beklemenin mümkün olduğuna inanan çok az birilerinin olduğuna işaret ediyor. Sadece görevde olan değil, önceki Yunan iktidarları da talihsiz şekilde tüm yumurtaları aynı sepete koydu. Üstelik bu Avrupa sepeti değil, Amerikan sepeti. Diğer yandan Recep Tayyip Erdoğan, Amerikalılar dahil herkesten bağımsız politika uygulamaya, bağımsız politikacı olduğunu göstermeye çalışıyor. Bu bir fotoğraf. İkinci fotoğraf, özellikle son 5-7 yılda Yunanistan tüm yumurtalarını Amerikan sepetine koyuyor. Bu şu anlama geliyor ki, olumsuz bir durum oluşursa Yunanistan'ın işi zor. Zira Yunanistan'da bize bir şey olursa Amerikalılar bize yardım edecekler diye düşünen tek bir vatandaş, tek bir köşe yazarı bulamazsınız. Yunanistan'da Türklerle bir şeylerin yaşanması durumunda ABD'nin yardım edeceği yönündeki lafazanlıklar her gün tavan yapıyor ama kimse buna inanmıyor.
Ülkemin bu konularda Rusya'ya daha yakın durmasını ve Rusya'ya yönelik politikasına daha sorumlu yaklaşmasını çok isterdim. Maalesef son yıllarda bunu göremiyoruz. Yunan uzman demecinde NATO'nun paktın iki üyesi arasındaki yaşanan zor duruma karşın takındığı ikircikli tavrı da büyük ittifak olduğu söylenen NATO neden bir yana çekilerek Güneydoğu Avrupa'daki iki önemli üyesi olan Türkiye ve Yunanistan'ın savaş çığırtkanlığı yapacak duruma gelmesine izin veriyor? Bu büyük bir soru işareti diye eleştirdi. Liatsos ayrıca Türkiye'nin Atina Büyükelçisi'nin iki ülkenin görüşmeleri ve birbirini dinlemeleri yönündeki sözlerinin öneminin altını çizerek Yunanistan ve Türkiye birbiriyle konuşmalı. Yunanistan içinde Türkiye karşıtı, Türkiye'de de Yunan karşıtı çığırtkanlık yapmak bu politikadan kimseye fayda olmaz. Artık tonu düşürmenin, iki ülke diplomatlarının masaya oturup konuşmaya başlamasının, herhangi bir politik çözüme ulaştıracak diyaloğu başlatmanın zamanı geldiğini düşünüyorum. Elbette bu durumdan bir çıkış yolu var. Yunanistan'da, Atina'da birçok kişi Yunanistan ve Türkiye'nin bazı tartışmalı konuları Lahey'deki tahkim mahkemesine götürmesi gerektiğini söyleyenleri görüyorum. Yunanistan'da birçok kimsenin Yunanistan'la Türkiye arasındaki sorunu genel olarak Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki sorun olarak gösterilmesi gerektiğini, Brüksel'in bu sorunu Türkiye ve AB arasındaki bir sorun olarak görmeye zorlanması gerektiğini, bu durumda Lahey'e giderek bu sorunu bu iki taraf arasındaki sorun olarak gösterebileceğini düşündüğünü görüyorum. Nereden bakarsanız bakın çözüm kesinlikle askeri değil, dedi.